Herkese merhaba. Red Dead Redemption 2 Bitki Uzmanı mücadelesine hoş geldiniz arkadaşlar. Bölüm 1'de yapmamız gereken 6 tane civanperçemi toplamak arkadaşlar. Oldukça basit. Konumum The Heartlands'ın olduğu bölge arkadaşlar. Petrol arazisi bölgesi burası. Bitkiler tam karşımda. Ben zaten önden 4 tanesini yapmıştım. Benim için geriye kalan 2 tane. Bulunduğum konumda bu bitkiden çok fazla var arkadaşlar. İngilizcesi yarrow diye geçiyor. Türkçesi civanperçemi. Bu arazide bu bitkiden bolca bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir de şuralarda çok var. Şuralara doğru gittiğinizde bu bitkiden bolca bulabilirsiniz. İlk videom çok basit olduğu için kısa. Videoyu kapatmadan önce kanalın gidişatı hakkında birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. İzlenmeler bazen yukarı, bazen aşağı, bazen yukarı, bazen aşağı normal bir şekilde seyrediyor. Arkadaşlar bizim videoların önerilmesi için beğeniye ihtiyacımız var, aboneliğe ihtiyacımız var. Bu yüzden videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar bizim için çok önemli. Ön plana çıkabilmemiz için. Bunlar dışında önümüzdeki 2 gün boyunca yine video gelecek. Ardından çantalar için videolar gelecek arkadaşlar. Bu şekilde yapmaya çalışacağız. Çanta videosu muhtemelen cuma ya da cumartesi gelebilir. Önümüzdeki pazartesi ve salı da yine birer video daha gelecek arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki mücadelenin ilk üçü oldukça basit. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.